Against women all around the world. Sibel kendisi kadına karşı şiddetin ne olduğunu tam olarak bilmektedir diyor. Ve kendisi de aynı zamanda dünyanın her yerinde kadına karşı şiddete karşı duran bir kadındır diyor. Niye arkadaşlar, bir insanın porno yıldızı olması şiddet görmesi anlamına gelmiyor. Neden yani şey oluyorsunuz böyle, ben anlamıyorum. Yani Sibel Kekilli'nin porno yıldızı olması, tercihen vaktinde bu işten para kazanması onu daha şerefsiz, daha onursuz ya da eski porno yıldızı bu arada, ya da ne bileyim herhangi bir fiziksel ya da psikolojik şiddeti hak ettiği anlamına gelmiyor ki. FETÖ'cüdür. Sibel Kekilli FETÖ'cü mü? Neye istinaden ya? Evet mi? Ne alaka ya? Ben hiç... Neye istinaden? Bakıyorum abi. Hiç ben FETÖ Sibel Kekilli hiç duymadım. FETÖ ve Sibel Kekilli yazdım abi. Hiçbir şey çıkmıyor Google'da. Neye istinaden dediniz arkadaşlar? Ha, taşak geçiyorsunuz. Komik, okey. Neyse, she is not only an amazing actress, she gave shade that character bilmem ne, but a very brave woman and a true hero. Yalnızca iyi bir film yıldızı değil, aynı zamanda çok güçlü bir kadındır ve gerçek bir kahramandır. I admire her immensely for all she has done and continues to do. Yaptığı her şey için onu takdir ediyorum. Yapmaya devam ettiği şeyler. And I would like to echo her message to the women and girls of Turkey. Selam ve sevgiler, stay strong diyor ki bu diyor onun mesajını Türkiye'deki bütün kadınlar ve kızlara iletmek istiyorum. Selam ve sevgiler diyor. Sevgili George R. R. Martin güzel yazmış, iyi bir blog, iyi yazmış. Biraz da artık kitapları yazsa da okusa amına koyayım. Kim bu? Game of Thrones'un yazarı abi. İzlediğine eminim bu arada diziyi ama hiç haberi falan yok. Kim lan bu amcık? Öyle konuşuyor. İzlediğine eminim bu arada.
Donate'ler geldi. Arkadaşlar video atmayın lütfen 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 video atmayın. Bugün haftalardır bağırıyorum oyun oynayacağım diye. Grupçum hoş geldin. Hiç asla kabul etmiyorum video. Yüzüklerin Efendisi'ni mi yazdı bu? Türkçe de konuşuyoruz ama ne bileyim amına koyayım, anlamadım ki. Yarraklarla ilgili derin bir araştırması var. 1250 sayfalık, onu yazdı. Thunderkirk ve Nilvier hoş geldiniz efendim. Ya ben şeyi anlamıyorum abi. Yani Sibel Kekilli linçini anlamıyorum. Okey, pornosu var. So what? Sıkıntı ne? Sıkıntı ne abi? Hepimiz sikişiyoruz. Bir noktada sikişeceğiz yani. Nedir abi? Sibel Kekilli de bu işi para kazanarak yapmış olabilir vaktinde. Ben bununla ilgili bir sıkıntı görmüyorum. Ha ama ben pornoyla alakam yok, işte vücudumu sergileyerek para kazanmıyorum deyip aslında onun üzerinden para kazanmak benim için daha şerefsizce bir hareket. Daha şerefsizce değil, şerefsizce olan o versiyonu oluyor. Çünkü pornoda şerefsizce bir şey görmüyorum abi. Çıkıyorsun, masaya vuruyorsun, diyorsun ki ben seks yapıyorum. Seksimi kaydediyorum ve bunu satıyorum. Yani ortada kandırmaca, dolandırma veya herhangi bir hedef şaşırtma yok yani. Porno yapıyoruz, sikişiyoruz, sikişimizi kaydediyoruz. Kaydettiğim şeyi izliyorsun, sen izliyorsun, ben para kazanıyorum. Bu denklemde gizli saklı bir şey yok yani. O yüzden ben hiç onursuzca bir şey görmüyorum burada. Evet. Hepimiz sikişiyoruz arkadaşlar ya da bir noktada sikişeceğiz aseksüel değilsek. Ya bunlar Johnny Sins'e kral, reis diyen tayfa abi, ne ciddiye alıyorsun? Evet, onu da anlamıyorum. Johnny Sins olunca kral ya. Yarra kocaman nasıl sikiyor amına koyayım ya. Sibel Kekilli. Puh Sibel Kekilli. Johnny kraldır. Neden kral mesela? Johnny Sins'in özelliği ne? Neden kral? Kral mı? Neden yani? Neden kral abi? Johnny Sins neden kral abi? Ne yaptı yani bizim için? Çıkıp iki kelime Türkçe söyledi, üç tane kebap yedi diye kral mı oldu amına koyayım? Captain Fox diye bir kişi var. Discord'da sebepsiz yere insanları banlıyor. Ben de banlamıştım. Ne suçumu anlamadım, haberin olsun. Ve hiç sebepsiz yere insan banladıysa onun ben belasını sikerim. Canberk'cim hoş geldin. Ne oldu? Niye banladın Behiç? Gel anlat. Gel. Gel Discord'a Behiç. Yine güç zehirlenmesi yaşıyor bu Behiç. Rauf. Gel anlat. Gel Behiç gel.
Gel amına kodumun maymunu gel.
Alo, geliyor musun?
Sendeyiz maymun. Niye banladın bu çocuğu?
Şimdi ben sebepsiz yere kimseyi banlamıyorum.
Ha.
Haberi olsun. Sanırım gönderen kişi de gönderen kişinin adını da vereyim ben sana.
Eyvallah, racona bakın buraya. Ha. Ver aslanım.
Berkay diye birisi değil mi?
Ne bileyim amına koyayım. Jahrein diye biri.
Bilmiyorum, nickini değiştirmiş. Öyle birini banlamadım. Hatırlamıyorum bile.
Kimleri niye banlıyorsun?
Bugün olan bir olay var.
Ha.
4-5 kişinin reportlaması sonucunda birisi banlandı.
Ha.
Bunun arkadaşları özel bir Discord'da benim arkamdan konuşulduğunun SS'leri geldi. Sonra arkadaşları da banlandı. Olay bu kadar.
Arkandan ne demişler şimdi? Arkandan konuşulabilir. Ben Behiç'i sevmiyorum diyebilirler ama Behiç'in götüne
İşte ben yok. Moderatörlüğü biz mi öğreteceğiz? İşte bu da herkesi banlıyor. Yok öyle yok böyle konuşmuş. Konuşmuşlar aralarında. Ben de banladım. Aralarına ajan soktuk tabii. Yani biliyoruz bir işleri artık. Sağ olsunlar öğrettiler. Öğrenmeyeceğimiz işleri. Banladık arkadaşlarını.
Behiç götüne 8'li dildo sokmuyorlarsa özel alanlarında senin hakkında istedikleri eleştiri yapabilirler. Ben anlamadım.
Hayır, soktukları için. Anladın mı abi?
Sokuyorlar mı 8'li dildo?
Ha tabii. Ha aynen. 8'i böyle titreşimli falan olduğu için.
Nerede göster? 8'li dildoyu göster.
Tamam, göster.
SS'in gelsin koçum.
Bir saniye.
8'li dildoyu görmek istiyorum.
O kişiyi bir bulayım. SS'leri isteyeyim ondan sonra.
Hallet. Abicim ben Emre Çalışan diyor.
Tamam. Tamam.
Benim ne kabahatim var? Senin DC'de akşama kadar Conqueror's Blade oynuyordum. Kimseyle Behiç hakkında bir şey konuşmadım. İspat isterim diyor. Evet Behiç, yine bir güç zehirlenmesi mi?
Ben öyle birini banlamadım. Ben öyle Emre Çalışan diye birini banladım mı ben?
Yine bir güç zehirlenmesi mi yaşanıyor?
Bir dakika bakayım.
Behiç eline Kalaşnikov falan maymun gibisin amına koyayım.
Banlananların şeyi var burada.
Anlat.
Arkadaşlarından biri bu da.
Nasıl, sırf onlarla arkadaş diye mi banladın?